Hayat bazen bizi beklenmedik yerlere götürür. Bugün sizi sınırlarınızı zorlayacak 10 kısa hikaye ile baş başa bırakıyorum. Her biri sıradan görünen anların ardındaki gizemleri açığa çıkarıyor. Şimdi hazır olun. Çünkü bir kez başladığınızda sonuna kadar merakla izlemek isteyeceksiniz. Bir asansörde kaybolan adam anlatıcı başlar. Ali sıradan bir pazartesi sabahı gibi işe gitmek için aceleyle evden çıkmıştı. Trafikten kaçınmak için metroya binmiş, ardından gökdelenin asansörüne yönelmişti. Ama o gün sıradan bir gün değildi. Ali toplantıya yetişmek için aceleyle asansöre girdi. Kat düğmesine bastığında asansör yavaşça aşağı inmeye başladı. Ancak bir şey yanlıştı. Normalde birkaç saniyede ulaştığı zemin kat yerine asansör kat göstergesinin sıfırın altına düştüğünü fark etti. 1, 2, 3, başta teknik bir arıza olduğunu düşündü. Ancak asansör durduğunda kapılar açıldı. Karşısında karanlık bir metro istasyonu belirdi. İstasyonda eski püskü bir tabelada şu yazıyordu: Sadece doğru soruları soranlar eve dönebilir. Ali'nin kafası karışmıştı. İstasyonda hiçbir ses yoktu. Ne bir insan ne de bir tren vardı. Bir süre durup bekledi. Belki birileri gelir diye düşündü. Ama ardından ince bir fısıltı duydu. Sanki adı söyleniyordu. Ali, Ali. Fısıltıyı takip etmeye başladı. Karanlık bir tünelin içine doğru yürüdü. Yürüdükçe tünelin duvarlarında tanıdık yüzler belirmeye başladı. Okuldan eski bir arkadaşı, yıllardır görüşmediği ailesi, hatta yıllar önce onu terk eden sevgilisi. Ama bir şey yanlıştı. Yüzler gerçeğe benziyordu. Ama bedenler sanki boştu. Aniden bir tren sesi duydu. Işıkları yanıp sönen bir tren tünelden hızla geçerken pencerelerinde kendi hayatının sahnelerini gördü. Mezuniyet günü, ilk işi, yaptığı bir hata. Tren durduğunda içinde şu yazıyordu: Hata yapmaktan korkma ama yanlış soruları sorma. Ali, istasyondaki bir başka kapıyı fark etti. Kapıda eve dönüş kapısı yazıyordu ama altına büyük harflerle eklenmiş bir not vardı. Eve dönmek istiyorsan geride bırakman gereken şeyi seç. Ali bu yazının anlamını çözmeye çalışırken zihninde bir anda büyük bir karmaşa başladı. Hayatında hep peşinden koştuğu başarı mı, yoksa uzaklaştığı ailesi mi daha önemliydi? Eve dönüş gerçekten fiziksel bir yer miydi, yoksa duygusal bir karar mıydı? Aniden asansörün zili çaldı. Kendini tekrar asansörde buldu.
Kapılar açıldığında güneşli bir sabah ve kalabalık bir şehirle karşılaştı. Ama bir şey değişmişti. Gerçekten eve dönüp dönmediğini ya da bu deneyimin bir rüya mı olduğunu asla bilemedi. Tay. Yarın gelen telefon. Ahmet, eski bir antika dükkanından tuhaf bir telefon satın aldı. Telefonun fişi yoktu ama üzerinde eski bir patina vardı. Bir akşam yalnız kaldığı odada telefon aniden çalmaya başladı. Ses sanki başka bir dünyadan geliyordu. "Yarın büyük bir hata yapacaksın." Ahmet bu uyarıyı ciddiye almaz ve ertesi gün telefondan gelen uyarıyı hiçe sayarak rutinini devam ettirir. Ama gerçekten de tam söylediği gibi büyük bir hata yapar ve büyük bir iş anlaşmasını kaybeder. Telefon tekrar çalmaya başlar. "Sana daha fazlasını söyleyeceğim. Dikkat et." Ahmet daha da şaşkına dönmüştür. Telefonu yeniden çaldığında Ahmet bu sefer telefonu açar. Konuşan kişi ona gelecekte yapacağı çok daha büyük bir ihaneti anlatır. Ahmet bu kişinin kim olduğunu merak ederken aslında geçmişinin de ona ne kadar hükmettiğini keşfeder. Kendi yapacağı hatalarla yüzleşmesi gerektiği gerçeğiyle karşı karşıya kalır. 3. 0300 yasağı. Bir gece şehre beklenmedik bir yasağın duyurusu yapılır. Saat 03.00 ile 03.10 arasında dışarı çıkmak yasaktır. Mehmet merakına yenik düşerek yasağa rağmen dışarı çıkmaya karar verir. Şehirde hiçbir şeyin normal olmadığı garip bir sessizlik hakimdi. Olayların gelişimi saat tam 03.10'da sokaklarda yalnız yürürken köşe başındaki boş bir alanda beyaz giysili, yüzleri olmayan insanların ilerlediğini fark eder. Bu insanlar sadece birer gölge gibi sessizce ilerliyorlardı. Mehmet onları takip etmeye karar verir. Bir sonraki köşede bir grup insan daha belirir. Ancak bunlar çok daha farklıydı. Mehmet bu kişileri takip ettikçe bu garip varlıkların aslında onun geçmişindeki önemli anları simgelediğini fark eder. Bir anlamda geçmişindeki hatalarını ve pişmanlıklarını yüzüne vuran bir aynaya bakıyordu. Saat 03.10'da sokakta garip bir değişim oldu. Bu anı takip eden gün hiç unutamayacağı bir şekilde değişecektir. Sıradan anların ardında saklı olan bu hikayelerden hangisi sizi en çok etkiledi? Unutmayın, hayatta her şey göründüğünden çok daha karmaşık olabilir. Eğer bu hikayelerin devamını görmek isterseniz, abone olun ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Belki de bir sonraki hikaye sizin düşündüğünüz bir senaryo olur.